Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birim kılavuzu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci videomuzda arkadaşlar orta tanklar hakkında bahsedeceğim sizlere. Hemen konuyu çok uzatmadan Ruslardan başlıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere e, piyadedeki gibi değil. Ateş güçleri, C P'leri eşit değil orta tankların. Hepsinin birbirinden farklı. Rus'un arkadaşlar e, ateş gücü bir tık düşük, e, dayanıklılığı daha yüksek. Özgürlüğün orantılı arkadaşlar, ikisi de neredeyse yani orta bir tank. Yine aynı piyadesi gibi. Hani piyadesinde arkadaşlar geçen videoda size demiştim ya, diğer kamplara ait piyadeleri kıyasla daha dengeli ateş gücü ve e, C P bonus sunar, sunar demiştim ya. Buradaki e, olay da bu arkadaşlar. Yine bunun orta tankı da dengeli bir birim. E, diğer orta tanklara göre dengeli. Hem ateş gücü hem e, canı. İkisi de dengeli oluyor. Öncünün de arkadaşlar tam tersine ateş gücü daha yüksek, dayanıklılığı bir tık daha az. Şimdi arkadaşlar bunların detaylarına sırayla inelim. Ee, burada arkadaşlar şimdi orta tanka basıyorum. Gördüğünüz gibi üstün olduğu birimler tank avcısı, hafif tank. Bunlara karşı üstün. Zayıf olduğu birimler ise piyade ve ağır tank arkadaşlar. Şimdi bunun bir tane özelliği var arkadaşlar. O özelliği de onar bonusu. Şehir nöbetçilerine ait orta tanklar muharebe sonrasında otomatik olarak C P geri kazanmaya başlar. Şimdi arkadaşlar buradaki mevzu şu. Diyelim e, sizin mesela hani subaylarımız var ya şimdi bizim. Mesela saha yenilemesi olan Çavuş Sparner'ın saha yenilemesi var. Mesela siz çatışma dışındayken bu Sparner sizin tanklarınızın canını geri dolduruyor. Veya mesela bu özellik Kanlı Meri'de de var mesela saha yenilemesi özelliği. Şimdi arkadaşlar sizin elinizde eğer bir Rus orta tank varsa sizin bu tarz bir saha yenileme özelliğine sahip olmanıza gerek yok. Çünkü hani öyle bir birim kullanmanıza gerek yok yani. Direkt iki tane saldırı hücuma yönelik bir birimde kullanabilirsiniz. Çatışma dışındayken de tank kendi kendini onarıyor. Eğer zaten saha yenilemesiyle alakalı bir komutan kullanırsanız arkadaşlar o kadar hızlı bir şekilde canını fulluyor ki. Hani siz bir çatışma dışına hemen bir vurdunuz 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 bir uzaklaştınız diyelim. Yani on beş saniye yirmi saniye içinde eğer canı bir ise bütün tanklarınızın yüze çıkartıyor anında. Yani kısacası arkadaşlar çok hızlı bir şekilde canınızı fulluyor. Bu tankın tek bir özelliği var, o da bu arkadaşlar. Şimdi hemen İngiliz'e geçelim, e, özgürlüğe. E, bunun da arkadaşlar kamp bonusu özgürlük savaşçıları Orta tank birlikleri hızlı bir şekilde takviye edilebilir diyor arkadaşlar. Yani buradaki özellik, yani diğer kamplara ait arkadaşlar şeylere göre hani bir tık daha hızlı bir birim üretimine sahip ve daha çabuk birim yeniliyorsunuz. Diğer arkadaşlar diğer kamplara ait orta tankları kıyasla daha yüksek hıza sahip. O da arkadaşlar zaten statlarında yazıyor. Diğer iki tane orta tankın arkadaşlar gördüğünüz gibi hızları kırk yedi kilometre saat. Ee, İngiliz'in orta tankının arkadaşlar elli iki kilometre saat. Yani arada bir beş kilometrelik bir fark var arkadaşlar. Bu da ciddi ölçüde fark eder yani. Ee, bu tanklar arkadaşlar bu şekildeydi. Öncüye geliyorum. Öncüde de arkadaşlar ee, basamadım orayı bir. Heh. Öncüde de arkadaşlar kamp bonusu öncü tümen orta tank birlikleri hızlı bir şekilde takviye edilebilir. Yani bu İngiliz'le aynı arkadaşlar. İkisi de hızlı bir üretime sahip. Ama Rus'unki hızlı üretim değil. Bir diğer özelliği arkadaşlar diğer kamplara ait orta tanklara kıyasla daha yüksek ateş gücü. Yani arkadaşlar bunu da zaten videonun ilk başında demiştim. Yani Rus'a göre, İngiliz'e göre en yüksek e, ateş gücüne sahip olan birim arkadaşlar Alman orta tankları. E, zaten arkadaşlar genel olarak bunu şöyle izah edeyim. Genel olarak arkadaşlar Rus daha dayanıklı birimleri var.
İngiliz birimleri arkadaşlar dengeli olan birimler oluyor. Hem ateş gücü hem e, canı, her şey daha dengeli olan birimler oluyor. Öncü birimlerde arkadaşlar bunların da saldırı güçleri daha yüksek, dayanıklılıkları birazcık daha düşük olan birimler oluyor. Bir sonraki birim kılavuzunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.